İstanbul Üsküdar'daydı. Şimdi Karadeniz'e uzanacağız. Çok yüksek risk grubunda bulunuyor Trabzon. Orada da arkadaşımız Ahmet Çağlar Yıldırım bizi bekliyor. Ahmet Çağlar, seni dinliyoruz.
Evet, Trabzon'dan günaydın, iyi yayınlar dileyerek başlayalım. Hafta başında Başkan Recep Tayyip Erdoğan koronavirüsle mücadele kapsamında kısmi normalleşme ile ilgili olarak açıklamalarda bulunmuştu. İşte o normalleşmelerin en önemli adımlarından biri de hafta sonu sokağa çıkma kısıtlamasının kaldırılmasıydı. Yurt genelinde hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması kaldırıldı ama bir farkla. Yüksek ve çok yüksek riskli illerde hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması sadece cumartesi günü kaldırıldı. Evet, cumartesi günü sıfır beş ile yirmi bir saatleri arasında çok yüksek ve çok yüksek riskli illerde vatandaşlar sokağa çıkabilecekler. Pazar günü ise kısıtlamanın devam ettiğini belirtelim. Cumartesi saat yirmi bir ile pazartesi sıfır beş saatleri arasında ise yüksek ve çok yüksek risk grubunda bulunan illerde e, sokağa çıkma kısıtlaması devam edeceğini ifade edelim. Evet, biz şu anda Trabzon meydanda bulunuyoruz. on beş Temmuz Şehitler ve Hürriyet Parkı içerisindeyiz. Burada sabahın ilk saatlerinden itibaren vatandaşlar e, dışarı çıkmaya başladılar. Uzun bir aranın ardından dört Aralık iki bin yirmi tarihinde başlamıştı hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması ve üç aylık bir aranın ardından Trabzon'da vatandaşlar cumartesi günü sadece sokağa çıkabilecekler hafta sonu itibariyle. Evet, çok e, yüksek ve çok yüksek e, riskli grupta e, yer alan iller hemen belirtelim. Bu illerde hafta sonu cumartesi, sadece cumartesi sıfır beş ile yirmi bir saatleri arasında dışarı çıkabileceklerini ifade edelim. Yüksek risk grubunda yirmi iki il, çok yüksek risk grubunda da on yedi il, yani turuncu ve kırmızı ile belirtilen iller bu iller ve işte bu illerde on yedi il bulunuyor. Yüksek e, risk grubundaki, çok yüksek risk grubundaki illerde sekiz tanesi Karadeniz'de bulunuyor. Karadeniz bölgesinde ve bu illerden biri de Trabzon. İşte vatandaşlar geçtiğimiz hafta bu meydan ve etrafındaki caddeler cumartesi günü bomboştu ve sadece muaf olanlar bulunuyordu ama şu an saatlerimiz dokuz buçuğa yaklaştı sıralarda işte vatandaşlar yavaş yavaş da sokağa çıkmaya başladılar. İşlerine giden vatandaşlar, esnaf da iş yerlerini açmış durumda. Hemen şunun altını çizelim. İş yerleri, özellikle lokanta ve restoranlarda ise kurallar devam ediyor ee, ve e, gel al veya paket servis yöntemiyle vatandaşlar bu iş yerlerinden yararlanabileceklerini belirtelim ve sözü Trabzon'dan tekrar size bırakalım.
Ahmet Çağlar, teşekkür ediyoruz ve kolaylıklar diliyoruz sana. Değerli izleyenler, bu